Geç şöyle. Otur lütfen. Tek tek bakalım şunlara. Belki bir şeyler hatırlarsın. Bunlar nişan resimlerimiz.
Sen benim nişanlım mısın?
<laughs> Bak. <laughs> Pastayı dert etmiştin yetmeyecek diye. Bak içinde ne yazıyor. Senin adın. Hatırlamadın mı? Bebeğim. Gel. Gel sen uzan şöyle. Gel. İyi değilsin.
Feride!
Açın ulan kapıyı!
Feride!
Aç lan!
Feride! Feride orada mısın?
Ömer!
Açsanıza lan!
Açma.
Evlat mısın nesin? Aç kapıyı yoksa kıracağım.
Açma.
Feride!
Açma.
Feride!
Bana engel olma!
Açma.
Feride aç kapıyı.
Özlem. Özlem.
Feride!
Açma.
Ömer!
Feride iyi misin?
Onu rahat bırak.
Ulan ben senin var ya.
Dur! Dur lan! Dur!
Feride iyi misin? Sana zarar verdi mi? Ha?
Yanlış yapıyorsunuz arkadaşım.
Gebertirim, kıpırdama!
Ne yaptı sana? Feride bir şey söyle. Çok korktum Feride.
Dur!
Sana sahip çıkamadım. Kendimi hiç affetmeyeceğim.
Onu bırak Yılmaz, suçu yok onun.
Bu adam seni kaçırmadı mı? Ne demek suçu yok?
Kim bu adam? Ne oluyor burada?
O benim nişanlım.
Filiz'i arayayım, merak etmesin.
Efendim Yılmaz.
Feride'yi bulduk.
Sahi mi? Tamam, ben komiser beyle konuşurum.
Nişanlıydınız madem. Onu bize siz anlatacaksınız.
Ya ne öğrenmek istiyorsunuz ne?
Feride'nin ailesi mesela. Nerede onlar?
Feride değil Özlem. Onun adı Özlem. Ailesi yok. Yani varsa da bilmiyoruz. Yetiştirme yurdunda büyümüş.
Feride endişe etme sen. Bunlar olacaktı. Önünde sonunda bunu yaşayacaktın.
Biz Kıbrıs'ta tanıştık. Özlem benim otelimde çalışıyordu. Bu vesileyle yani.
Ne işi vardı otelde?
Otelin gazinosunda çalışıyordu.
Garson muydum ben?
Yok bebeğim, değildin.
Doğru konuş ulan!
Ömer!
Ne var be?
Anlat kardeşim sen.
Dansçımızdı. Belly dancer. En iyilerinden biriydi.
Feride dansöz müydü?
Ne, ben dansöz müydüm?
Sen oryantal dansın prensesiydin. Sadece 5 yıldızlı otellerde, turistik müzikollerde falan çıkardın. Yani oryantal sanatçısı. Öyle harcı alem biri değil o. Belçikalarda dans dersi verecek kadar usta biri.
Yani siz bu evde birlikte mi oturuyordunuz?
Hayır. Burası Feride'nin evi. Evlenince beraber yaşayacaktık.
Feride, herkes merak içinde. Eve dönüyoruz hadi.
O kendi evinde. Bir yere gitmesi gerekmiyor. Senin yerin burası, evin burası, hayatın burada. Artık kimseye sığınmak zorunda değilsin.
Benim evim mi? Ama ben öyle hissetmiyorum ki.
Özlem, gidemezsin. Beni böyle bırakamazsın. Neden kendi evinde kalmıyorsun?
Artık burada duramayacağım. Ömer gidelim mi?
Peki tamam, nasıl iyi olacaksan öyle yap. Ama geçmişinden kaçamazsın Özlem. Her şeyi hatırlayabilirsin. Kendi hayatına geri dönebilirsin. O günü bekleyeceğim.
Hadi.
Ne yapacağım ben Ömer? Ne yapacağım? Nasıl baş edeceğim? Bu kadarı çok fazla.
Seni kaybedip tekrar buldum. Şimdi üzülsem mi sevinsem mi bilmiyorum. Ama şu an yanımdasın ya. Bununla avunabilirim.
Atlatırız bunu da değil mi? Beni bana anlatıyor Ömer. Hiçbirini hatırlamıyorum. Ben ben değilim ki.
Şimdi düşünme bunları. Birlikteyiz. Çözeceğiz hepsini.
Seni seviyorum. Ne olursa olsun bırakmam, bunu unutma.
Haber var mı Filiz?
Var. Feride gayet iyiymiş. Yoldalar, geliyorlar.
Oh, çok şükür. İçeri buyursanıza.
Girmeyeyim. Burada beklerim.
Biz burada bekleyelim anne, gelirler şimdi.
Hadi kızım. Buldular ya Feride'yi. Oh çok şükür. İçim rahat etti.
Ben size söylemiştim Mualla teyze.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.